Benzine yine zam geldi. kırk liraya doğru gidiyor. Ne düşünüyor vatandaş?
Taksiye de geldi doksan.
Mahvetti, mahvetti bizi. Türkiye'yi mahvetti. O kadar ben de A K P'liyim. Kadın kollarında verdim.
Verdik mi bu iki bin yirmi üçte oy?
Kadın kollarındayım zaten. Evet, kadın kollarındayım.
Niye böyle oldu?
E, Tayyip Erdoğan'a sormak lazım. Yani bu oyu alana kadar mıydı? İnsanları kullandı, yani resmen kullandı.
Emekli maaşımız on beş bin lira oluyordu.
on beş bin lira dedi.
Nerede?
Nerede? Emek yedi bin beş yüz lira maaş alıyoruz.
Kaldı yedi bin beş yüzde.
yedi bin beş yüz lira kira veriyoruz. Ve biz nasıl geçineceğiz?
Ne olacak?
Bu ekonomiyi bizden başka kimse düzeltemez demişlerdi.
Daha kötüye gidiyoruz. Türkiye iflasa gidiyor aslında, kimsenin haberi yok. Şu anda Türkiye iflasa gidiyoruz. Ama kimsenin hiçbir şeyi yok. Marketler her gün etiket değiştiriyor. Niye önüne geçilmiyor? Hani pandemide hep frenliyorlardı, yasaklar geliyordu. Niye şimdi o zaman alınmıyor? Niye önlem alınmıyor o zaman? Yani Türkiye'miz çok kötü bir durumda. Bir de Suriyelileri koydu başımıza. Zaten Suriyelilerden nefret ediyorduk. Bakıyorum İstanbul gitgide Suriyeli, Afganlı, Arap dolmuş. Yani bu Türkiye'nin durumu ne olacak? Nereye gidecek? Hiçbir çözümde bulunmuyor.
En azından devlet kanalında bir iş verebilirler bunlara. A B B'ye para almasınlar. Yani bir hastanede çalışabilirler. Ama git gör Kral Faruk gibi geziniyor. Dolarlar ceplerinde böyle. Ama ben aa,
Peki bunları seçimden önce fark etmediniz mi bu durumu?
etmedik, kandırıldık diyelim.
Kandırıldık. Mitinglere gir, gittik. Ee, kendim kadın kollarındayım ve çok destek
Medya.
Oy topladınız.
ettik yani. Evet, oy topladık ve şu an kendimden nefret ediyorum. Gerçekten nefret ediyorum. Yani telefonumun müziği bile şu anda dinleseniz inan ki AK Parti'nin çalar.
Değiştirmediniz mi hala?
Vallahi değiştirmedim. Değiştirmedim ama kalbimi değiştirdim.
Tek sebebi bu ekonomi mi sizce?
Ekonomi tabii ki. Ekonomi tabii.
Ya bugün verdiğimiz sor.
Vergiler uçtu.
Maaşım bitti bugün. Kredi borcuna bin beş yüz lira.
Yedi buçuk milyon. Kirayı veremedik. Açayım bakın telefonumu, ev sahibi mesaj atmış. Kiramı verin diye.
Peki şunu sorayım size. Bugün seçim tekrar oldu. Aynı adaylar. Kime oy verirsiniz? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu'na vermem. Tayyip Erdoğan'a vermem.
Başkası gelirse veririm.
Kılıçdaroğlu zaten Türkiye'yi yönetemez. Bu bir gerçek.
Oy mu kullanmazsınız?
Oy kullanmam.
İkisine de oy kullanmam.
Peki
Başka
Kesinlikle kullanmam.
yine kazanırsa yine aynı şeyler olur.
olacak.
Tayyip zaten kazanırsa Türkiye tamamıyla bitmiştir. Türkiye zaten satılmış.
Ama zorlanacak.
İflas.
Tahmin etmiyorum. Bu durumda emeklileri bu konuma düşürdü. Sadece emekli Türkiye'yi tabii ki oylandırmıyor. Ama zorlanacak. Kesinlikle bu, bu yalan.
Allah yardımcımız olsun.
Benim, benim oyum yok.
Benim de yok.
Ben gece gündüz çalıştım.
Asla.
Üç ay çalıştım. Köy köy dolaştım.
Biz orada orada kadın kollarındaydım ben.
Ama
Ama gerçekten yanılmışız. Ve insanları çok güzel oyuna getirdi.
pişman oldum. Hani
Böyle yapacağım, şöyle yapacağım tiklerde. Hani nerede? Marketlerin önüne geçirmiyoruz ya.
Bu nedir yani? Bu ne kadar e, insanlar direnecek bu pahalılığa? yedi buçuk milyar maaş alıyoruz ya.
elli yetmişten aşağı bir paket bir şey yok. Ne peynir var ne... E zaten gıda maddesi peynir, zeytin.
Benzine her gün.
Ha, yok.
Türkiye bitti yani. Gerçekten Türkiye bitti. Ama Tayyip'i de bitirsinler yani. Bitsin yani. Artık o koltuktan çıksın. Ve ben kadın kollarındayken kendim söylüyorum. E, çalıştığıma da pişmanım.
Ama karşısındakine oy vermezseniz bitmez ki.
Neyi oy vermezsek.
Karşısındakine oy vermezseniz bitmez.
Ama yok ki aday, aday kim? Aday yoktu zaten.
O konu başka bir konu. Yani ben
Peki kim olsaydı oy verirdiniz karşısında?
Yani gerçekten Türkiye'yi yönetebilecek.
yani Ecevit gibi bir adam diyorum.
İmamoğlu, Mansur Yavaş
Ekrem
Yok, yok,
veya
İmamoğlu asla, asla.
yok, yok. Ha şimdi geçiyor İYİ Parti'ye geçiyormuş Mansur Yavaş. Ne anladım ben senin Cumhuriyet Halk Partiliğinden? Nasıl güvenecektim?
O an, Ovan mıydı? Ovan, Ovan mıydı? Bir Sinan Oğan.
Hayır, hayır. Ha.
O da gelsin. Gerçekten aday olsun.
Denenmesi lazım olan bir adam.
Ona da dedim.
şu an AK Parti'nin yanında zaten.
AK Parti evet. O da oraya geçti.
İnşallah. İnşallah bir mevkiye gelir AK Parti'de. Hani
Yani kimsenin sesi çıkmıyor ya. Bu Türkiye ne olmuş böyle? Biz İstanbul'da oturmuyorduk. Yeni taşındık. Yani geldik İstanbul'a şok oluyoruz. Yani kimse ses çıkarmıyor. Her şey çok pahalı.
Ses çıkartana vatan haini diyorlar.
Niye vatan haini olalım?
gelsin bana söylesin o vatan haini. Şu anda konuşuyoruz burada.
Geçen...
Gelsin biri bana vatan haini desin. Göz, kulağından tutup gözlerimle gösteririm ona o şeyi. Hani üç yüz seksen bin kişiye ceza yağdı marketlerde. Buyur bir markete gidelim mi? A yüz bire gidelim. İsim veriyorum. BİM'e gidelim. elliden yetmişten seksenden aşağı bir kalem yok.
Gerçekten ekonomi çok kötü bir durumda.
E on beş liraya alıyorduk. Onu yirmi liraya alıyorduk.
Yeşil fasulyenin kilosu elli lira. Ne olur?
Bamya yetmiş lira.
Nasıl geçineceksin? yedi buçuk milyar kira verip de kiraların önüne geçemedi daha.
Hani etten vazgeçtik.
Eti vazgeçtik zaten. Et kesinlikle o en son planda. Ama kiraların önüne geç, marketlerin önüne geç. Bu nedir ya?
Kira iki kalem. Kira ve gıda maddeleri, marketler. Başka hiçbir konu yok Türkiye'de. Ha, tabii ki var. Devletin sorunları var. O ayrı bir konu. Ama halkın istediği iki kalem. Bunun önüne geçtiği zaman ben rahatlarım belki. yedi bin beş yüz lira. Ağustos'un birinde oturacaklar tekrardan bakalım ne zam verecek. Belli değil.
Emekliyi öldürdü ya, resmen öldürdü yani.
Öldürdü.
Emekliyi de öldürdü, çalışanı da öldürdü.
Allah'tan Allah'tan ben Almanya emeklisiyim ki burada üç beş kuruş geçinebiliyorsun. Sağ ol.
Türkiye bitmiş bitmiş kardeşim.
Güzeller.
Türkiye'de yok artık. Suriyeliler varken Türkiye'de maalesef iç savaş çıksın yani. Gerçekten çıksın.
Şöyle bir tur alayım bakın yani. yüzde elli yabancı, yüzde elli Türk.
Gençlerimiz ne olacak? Gençlerimiz ne olacak? Hadi biz emekliyiz. Gençler ne olacak?
Önlerini kapattın, Suriyelileri koydun Türkiye'ye. Bu nedir ya? Benim vergimden, benim emekli maaşımdan kesip onlara para veriyorsun.
Benim
Onlar Türkiye vatandaşı değil ki ya. Sen Türkiye'dekileri doyur önce, Türkiye'dekileri.
evveli gün Avrupa'da Almanya öyle bütün asillere, bütün yabancıları devlet dairelerinde çalıştırıyor. Veriyor para, veriyor. Aylıklarını veriyor. Biz de veriyoruz. O zaman bir devlet müessesesinde çalışmaları lazım. sekiz saat değil de beş saat çalışsın. Ama sen gel, yemin ediyorum ya, ben dolar kuyruğuna ben gidiyorum, aylığım gelmiş bozdurmaya gidiyorum. Bunlar dolar alıyor. E, devlet tabii yığıyor parayı. sekiz, sekiz haneli bir nüfusa bilmem kaç para para veriyor. Benden iki kat fazla para veriyor.
Türkiye'ye gelip çocuk doğuruyorlar bolca. Niye? Bakılıyorlar. Niye ben çocuğuma bakamıyorum?
Tamam, biz çocuktan yana değil, şey değiliz.
Çocuktan yana değiliz de ama bunlar sahip.
dokuz tane çocuk ya saydım. Bir ailenin etrafında dokuz tane çocuk.
O da gitsin savaşsın. Benim nasıl askerim savaşıyorsa, Çanakkale'yi kazandıysak bu Türkiye'yi biz, o da gitsin kazansın.
Ya onların derdiyle bizi unutmak mecburiyetinde değil.
Burada ne işi var?
İşte pişmanız.
Ya şey var, biliyorsunuz seçimden önce Cumhurbaşkanı dedi ki biz Suriyelileri göndermeyeceğiz.
Evet dedi.
Ama muhalefet de dedi ki e, Kılıçdaroğlu da biz göndereceğiz demişti.
Ama dün dedi göndereceğiz bir milyar.
Ama o zaman belliydi hani gitmeyecekleri.
Yok şimdi dün, dün müydü, evveli gün müydü? Ben haberlerde dinledim. Er, Erdoğan bir milyon kişi daha göndereceğiz. altı yüz bin kişi.
Yok, seçimden önce denmişti bu. Siz de hani tercihinizi ona göre belirlediniz ya.
He he he. İşte, işte ne diyoruz şu anda biz? Bin, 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 bin pişmanız. Koşturduğum emeklerim neyse artık.
Kesinlikle.